Değerli arkadaş, değerli arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda e, birinci bölümün ikinci haftasının ilk videosunu çekiyorum. Ee, ilk haftasının videosu, iki, birinci bölüm ikinci haftasının ilk, ilk videosu rehberliği ortaya çıkan nedenler başlığını taşıyor. Ee, burada bireysel farklılıklar, kişiler arasındaki bireysel farklılıklar psikoloji biliminin en önemli konularından biri olmuştur arkadaşlar. Ee, bireydeki nitelikler ve meslekler arasındaki ilişkiler, özellikle endüstri psikolojisinde yapılan araştırmalar, her işin gerektirdiği asgari bir zeka seviyesi, beden özellikleri, e, kişilik nitelikleri, iş tecrübesi ve eğitim seviyesi olduğunu göstermektedir. Eğitim ve meslek danışmanlığı yapılırken bu faktörler dikkatle gözden geçirilmelidir. Davranış nedenlerini anlama, kontrol altına alma ve değiştirme çalışmaları da bir başka neden, rehberliği ortaya çıkan bir başka neden. Burada da psikoloji elde ettiği yasaları insana uygulayarak onun davranışlarını açıklayabiliyor, önceden kestirebiliyor, kontrol edebiliyor. Bir başka neden meslek seçiminin zorlaşması. Teknolojik gelişme ile birlikte ortaya çıkan endüstrileşme çalışma hayatında çok köklü değişiklikler meydana getirmiştir. Bunların en önemlisi meslek sayısının hızla artması ve uzlaşma, uzlaşma, uz, uzmanlaşmanın gelişmesidir. Uzmanlaşmanın artmasıdır yani onu söyleyeyim. Duyguların yaşamdaki öneminin artması bir başka neden. Okulların sadece zihin geliştirme ve akademik başarıya önem vermesi, insanların çeşitli doğal yeteneklerini sınırlandırır ve genel gelişimlerini olumsuz etkiler. Kişilik ve benlik gelişimine verilen önemin artması. Burada da arkadaşlar rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri hem kişilik gelişimi için uygun ortam yaratmaya hem de akıl sağlığının korunmasına ve geliştirilmesine yönelik olarak hizmet veriyor. Bir başka neden çağdaş eğitim anlayışının benimsenmesi. Çağdaş eğitim anlayışında eğitim merkezi öğretmen ya da konular değil, öğrenen bir varlık olarak, öğrenci olarak görülüyor. Burada her zaman söylüyoruz, öğrenciyi bütün yönleriyle geliştirmek esas çağdaş eğitimde. Dolayısıyla öğrencilerimizin isteklerini, beklentilerini göz ardı edemeyiz. Çünkü onlar ilgileri, yetenekleri, beklentiler hepsinin farklılıklar gösterebiliyor. Sosyo-kültürel ve ekonomik faktörler, bireylerin çoğu zaman toplumdaki bu hızlı değişimine kayıtsız kalmaları, uyum sağlayamamaları, beraberinde hem kendilerine hem de topluma yabancılaşmalarını gündeme getirmiştir. Bu hızlı değişim aynı zamanda kuşaklar arası çatışmalara neden olmuştur değerli arkadaşlar. Demokratik yaşamın karar verme gücüne sahip bireyler gerektirmesi, doğru karar verme sorumluluğu ile karşılaşan bir kimse seçenekleri daha yakından tanımak istiyor ve profesyonel bir yardıma ihtiyaç duyabiliyor.
Psikometrideki gelişmeler bir başka neden rehberi ortaya çıkaran, insanlar arasında sayılamayacak kadar çok yönden farklar olduğu her zaman herkes tarafından kabul edilen bir gerçektir arkadaşlar. Psikometri bu özelliklerin bilimsel yollarla ölçülmeye başlamasıyla birlikte önem kazanmıştır. Serbest zamanları değerlendirme eğilimi, bireylerin serbest zamanlarını değerlendirmelerine yönelik çok seçenekli hizmetler sunan canlı bir sektör oluşmuştur. Serbest zamanın pozitif kullanımının artmasının kendini gerçekleştiren ve ruhen sağlıklı gençlerin gelişmesine katkıda bulunduğu yaygın olarak ifade edilmektedir. Okul çeşitlerinin artması, okulların her birinin giriş koşulları ve öğrenciye sağladığı avantajlar farklı farklıdır. İşte çocuğun ve ailesinin bu hususlarda yanlış bilgi edinmemesi ve sağlıklı kararlar vermesi için rehberlik hizmetlerine ihtiyaç bulunmaktadır. Okullarda uyumsuzluk sorunları, okullardaki öğrenci sayısının artması, bilim ve teknikteki ilerlemeler, köyden kente göçlerin artması gibi çeşitli nedenlerden dolayı yaşam her geçen gün karmaşık bir hal almaktadır. Öğrenci başarısızlıkları, okullarda önemli sayıda öğrenci başarısızlığı görülebilmektedir. Bu başarısızlık nedenleri okul koşulları olabiliyor. Öğretmenin kişiliğinden kaynaklanan neden olabiliyor. Öğretmenin mesleki yetersizliğinden kaynaklanabiliyor. Öğretim yöntemi, kullanılan öğretim yöntemlerinden kaynaklanabiliyor. Aileden kaynaklanabiliyor. Çevreden, hatta öğretim programının yetersizliğinde bu başarısızlıklar görülebiliyor. Amerika'da rehberin gelişimine bakacak olursa arkadaşlar, Amerika'da e, rehberin gelişimi. Burada bir üç, üç tane rehberlik türünden bahsedebiliriz. Bir mesleki rehberlik. Bunlar bu mesleki rehberlik bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmi yıllar arasında daha çok önem verilen bir rehberlik türüdür. Ee, ilk defa zaten mesleki rehberlikle başlamıştı. Hatırlarsanız bir Frank Person tarafından bin dokuz yüz sekiz yılında bir mesleki büro kurulmuştu. İkincisi eğitsel rehberlik var. Bu bin dokuz yüz otuz altmış yıllar arasında önem kazanıyor. Üçüncü olarak da kişisel sosyal rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Bu da bin dokuz yüz altmış yılından günümüze kadar gelişim göstermiştir değerli arkadaşlar. İlk rehberlik denemesi bin sekiz yüz doksan beş yılında George Merrill'in önderliğinde Mekanik Sanatlar, Sanatlar Enstitüsü'nde San Francisco'da öğrencilere iş dünyasını tanıtmak ve öğrencilerin iş bulmasına yardımcı olmak için başlatılmıştır. bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yedi yılları arasında Jesse Davis adlı eğitimci Detroit'te meslek danışmanlığı yapmıştır. bin dokuz yüz altı yılında Eli Weaver New York okullarında rehberlik hizmetlerini başlatmıştır. Meslek Seçme adlı kitabını yayınlamıştır. bin dokuz yüz yedi yılında Grand Rapids'te tüm okulları kapsayan rehberlik programı başlatılmıştır. Bu programın amacı öğrencilerin kişilik gelişimine yardımcı olmaktır. bin dokuz yüz sekiz yılında Boston'da Frank Person adlı eğitimci ilk meslek büroyu kurmuştur. bin dokuz yüz onlarda Boston'da Ulusal Rehberlik Konferansı yapılmıştır. Bu konferansta rehberlik programlarının okulların ayrılmaz bir parçası olduğu vurgulanarak Ulusal Rehberlik Derneği kurulmuştur. bin dokuz yüz on bir yılında Harvard Üniversitesi'nde rehberlik dersi verilmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz on üç yılında Amerikan Ulusal Rehberlik Derneği kurulmuştur.
bin dokuz yüz on beş yılında ise Mesleki Rehberlik Bülteni yayınlanmıştır. Yayınlanmıştır. bin dokuz yüz elli iki yılında Amerikan Kişilik Hizmetleri Rehberlik Derneği kurulmuştur. Özellikle İkinci Dünya Savaşı ve Vietnam Savaşı yıllarında bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz altmış yılları arasında savaşların toplum ve birey üzerindeki etkisi nedeniyle rehberlik ve psikolojik danışmanlık büyük önem kazanmıştır. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık başlangıçtaki tedavi edicilik rolüne daha sonra önleyicilik rolü, en son ise gelişimsel rol eklenmiştir. Evet, Avrupa'da rehberliğin gelişimine bakalım. Fransa bin dokuz yüz on yılında Lahey'de meslek bürosu kurulmuştur. Her ilde bütün okulların rehberlik hizmeti uzmanlarından oluşan İl Rehberlik Kurumu bulunmaktadır. Eğitim Bakanı Başkanlığı'nda ve seçilmiş uzmanlardan oluşan Bakanlık Rehberlik Kurulu bulunmaktadır. Okullarda rehberlik hizmeti görevli psikolojik danışman ya da rehber öğretmenler tarafından yürütülmektedir. İngiltere'de rehberlik hizmetleri bin dokuz yüz on beş yılında meslek büroları kurularak başlatılmıştır. Bu hizmetler Çalışma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı'na bağlı daireler tarafından yürütülmektedir. İspanya bin dokuz yüz on sekiz yılında sanat okullarında rehberlik hizmeti verilerek başlanmıştır. Rehberlik hizmetleri Eğitim Bakanlığı'na bağlı İş Öğretimi Genel Müdürlüğü ile Psikoloji Enstitüleri tarafından yürütülmektedir. Şu an tüm okullarda rehberlik hizmeti sunulmaktadır. Belçika rehberlik hizmetleri mesleği yönetme olarak görüldüğü için Çalışma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Danimarka rehberlik hizmetleri Çalışma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Ayrıca bölge müdürlükleri de bulunmaktadır. Hollanda rehberlik hizmetleri Sağlık Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı'nın koordine çalışması ile Çalışma Dairesi'ne bağlı bürolarda yürütülmektedir. İtalya'da arkadaşlar bin dokuz yüz on iki yılında Gemelli Meslek Bürosu kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış üç yılında Okul ve Mesleği Yönetme Derneği kurulmuştur. Rehberlik Hizmetleri Çalışma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı'nın bünyelerinde oluşturulan bürolarda verilmektedir. Almanya'ya bakacak olursak, rehberlik hizmetleri insan gücü planlaması olarak algılanmıştır. Rehberlik hizmetleri okulların dışında Çalışma Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar tarafından verilmektedir. Bu kuruluşlarda çalışan uzmanlar zaman zaman okullara gidip öğrencilere iş ve eğitim olanakları hakkında bilgiler vererek veli ve öğrencilere bireysel görüş, görüşmeler yaparak bazı psikometrik araçlar uygulayarak öğrencilerin Meslek gelişimlerine yardımcı olmaktadırlar arkadaşlar. Sanayi ve ticaret odaları, büyük endüstri kuruluşları, öğretmenlerin yararlanması için bol miktarda kitap ve broşürler basılmaktadır Almanya'da. Evet, ülkemizdeki psikolojik danışma ve rehberlik hizmetlerinin gelişimine bakacak olursak, bin dokuz yüz elli ve öncesi yıllar, çağdaş rehberlik anlayışı öncesi oluyor elli yıllar öncesi. Zaten bin dokuz yüz kırk beşli yıllardan sonra Carl Rogers tarafından geliştirilen, e, gelişimsel rehberlik anlayışının okullarımıza girdiğini görüyoruz, söyleyeceğiz bunları. bin dokuz yüz elli bir ile elli altı arası başlangıç yılları, bin dokuz yüz elli yedi ile altmış dokuz yılları da oluşum yılları olarak, e, ifade edilebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bu ikinci haftanın, e, yani birinci bölümün ikinci haftanın ilk videosuydu. Şimdi, e, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sağlıklı kalın. İkinci videoyu da çekeceğim.